Merhaba arkadaşlar. Bugün Zordai'nin Çin'den getirmiş olduğum akıllı saatlerini tanıtacağım size. Ben Çin'den ithal etmiş olduğum ürünleri tanıtım amaçlı buradan bir video çekiyorum. Herhangi bir profesyonel ekipmanım yok. Bir cep telefonu yardımıyla video çekiyorum. Bu yüzden herhangi bir hata yaparsam şimdiden beni affedin. Getirmiş olduğumuz akıllı saat ZORDAİ marka. Çin'deki üst kalite bir markanın kardeşinin bir firmasıdır. O yüzden kaliteli ürünler üretiyor diyebilirim sizlere. Bu akıllı saatte iki adet renk mevcut. Gri kasa ve siyah kasa olmak üzere iki rengi mevcut. Bugün onları tanıtacağım sizlere. Arka tarafını çevirdiğimiz zaman şurada bir Q R kod görüyorum. ZORDAİ markalı bir aplikasyon uygulaması kullanıyor. Firma kendi üretmiş olduğu akıllı saatlerin markasında kendilerine program üretmişler ve aynı programı kullanıyorlar. Piyasadan ayrıştırabilecek en büyük özelliği bu diyebilirim sizlere. Birçok firma kendi uygulamasını üretip de akıllı saatlere tanıtmıyor. Bundan dolayı güzel bir özellik diyebilirim. Bu da aynı şekilde. Şurada Alipay ve N F T özelliğinin olduğunu söylüyor. Alipay Türkiye'de kullanılan bir uygulama olmadığı için geçerli değil. Bu bir ödeme, banka ödemesi uygulamasıdır. AliExpress, Alipay bunların kurmuş olduğu bir banka sistemidir. N F T özelliği bu da zaten aktif olarak Türkiye'de kullanılmış bir durumda değil. Ondan dolayı çok önemli değil diyorum. Şimdi bir kutu açılımı yapalım sizlere. Evet, bu şekilde bir ambalaj yapmışlar. Bu şekilde kutu içeriğine bakalım. Evet, bu arada kutusu kabartmalı, güzel bir kutu yapmışlar. Videoda da gördünüz. Evet, bu şekilde bir kutu tasarımı yapılmış. Öbür rengini de açayım ben sizler için. Kayış renkleri aynı. Kahverengi deri kayış ve silikon kayış olmak üzere kutunun içerisinden iki tane kayış çıkıyor. Silikon kayış hediyeli ve deri kayış olarak. Evet, bu da gri renkli olan saatimiz. Şimdi kutu içeriğinde bu şekilde göstereyim sizlere.
Bu şekilde açık kahverengi tonlarında bir deri kayış mevcut. Evet, güzel bir malzemesi var yapı olarak. Bu şekilde bir şarj istasyonu mevcut. Akıllı saati bunun üzerine koyup da şarj edebiliyorsunuz. Mıknatıslı bir şarj aleti. Bu şekilde de biraz önce söylemiş olduğum gibi silikon bir kordon mevcut. Bu da güzel dayanıklı bir silikon kordon. Bir kullanım kitapçığı mevcut. Bu İngilizce ve Çince olarak gönderiliyor. Fakat ben Türkçe olarak hazırlamış olduğum kullanım kılavuzunu gönderiyorum size. Bu siyah gövdeli olan akıllı saatin içerisinden çıktı. Bir de aynı şekilde, evet, renk tonlarına kadar hepsi aynı. Aynı şekilde gri gövdeli olan akıllı saatte de aynı kordonlar çıktı. Aynı şarj aleti. Evet, kutu içerikleri aynı. Sadece gövde olarak gövde renkleri farklı bu akıllı saatlerin. Evet. Bir de siyah rengi açalım. Evet. Bu siyah renkli olan, şöyle bir zoomlayalım. Arka kısmında sensörler mevcut. Dediğim gibi mıknatıslı bir şarj cihazı kullanılıyor. Şurasında bir fonksiyonel döner tuş var. Bunu döndürdüğüm zaman menülerde geçiş yapıyor. Biraz sonra onları da göstereceğim size. Burasında tekrar bir tuş daha var. Şu kısmı boş. Evet, yeterince belli oluyor mu? Evet, belli oluyor. Bu siyah gövdeli olan. Bu da gri gövdeli olan saatimiz. İkisi de aynı model. Sadece gövde renkleri farklı. Bunda da tekrar tuş mevcut. Arka kısmı da aynı. Evet, şimdi bir tane saatimizi açalım.
Bu markanın üretmiş olduğu akıllı saatlerin ekranları çok canlı. Pikselleri çok yüksek. Evet, burada da belli oluyor mu? Evet, şu anda daha net belli oluyor. Yani şu anda burada mesela çok ışık var. E, çok fazla ışık olmasına rağmen ekran çok güzel gözüküyor. Yani aydınlık ortamda da saati çok güzel göze görebilirsiniz. Açılırken İngilizce olarak açıldı. Burada adım kısmını takip edebilirsiniz. Burada kan ve kalp atışı gibi menüleri buraya ekleyebilirsiniz. Bu şekilde sensör aktif olarak çalışmakta. Şu kısımdan da dediğim gibi istediğiniz herhangi bir şeyi ana yere ekleyebilirsiniz. Saatin farklı arayüzleri var. Farklı kadranlar yükleyebilirsiniz. Evet, ekran gerçekten de çok iyi. Evet, ışık sonuna kadar açık. İsterseniz kadranları buraya basarak da değiştirebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de değiştirebilirsiniz. Büyük bir ekran. kırk altı milimetrelik bir akıllı saat. Neredeyse full ekran diyebiliriz. Çıta kısmı çok az çünkü. Evet, burada farklı kadranlar mevcut. Ayrıca cep telefonunuza indirmiş olduğunuz uygulama ile ZORDAİ uygulaması ile beş yüz adete yakın saat kadranı yükleyebilirsiniz. İsterseniz kendi resminizi de yükleyebilirsiniz. Böyle bir özellik de var. Bu uygulama ile alakalı bundan bir önce paylaşmış olduğum ZORDAİ Z sekiz Ultra modelinde uygulamanın kurulumunu ve nasıl kullanacağını anlatmıştım. Arzu ederseniz o modelde de e, uygulamanın nasıl kullanacağına bakabilirsiniz. Evet, bu şekilde saat bir koruyucusu da mevcut. Sol tarafa çektiğiniz zaman kısa yol bölümüne atıyor sizi. Buradan istediğiniz herhangi bir içeriğe girebilirsiniz.
Yukarıya doğru çektiğiniz zaman şimdi karşımıza bir İngilizce menü çıktı. Saati ilk açtığımız için dil ayarı yapmamıştık. Şimdi bir de dil ayarı yapalım. Ayarlar kısmından dil bölümünden buradan farklı farklı diller seçebilirsiniz. Biz Türkçe olarak seçtik. Evet. Menünün en başına gelelim. Evet, burada da bir telefon tuş takımı mevcut. Bildirim kısmı, telefon rehberi, arama kaydı, fitness verileri, spor modu, kalp atış hızı, E K G, tansiyon, kan oksijeni, sesli asistan, N F C, bir ışık mevcut. Müzikleri buradan ileri geri değiştirebilirsiniz telefonunuzda çalan. Uyku takibi mevcut. Kronometre mevcut. Hava durumu mevcut. Şu anda telefonu uygulamaya bağlamadığımız için hava durumunu göstermiyor. Q R kod, Alipay, zaten Alipay'ı söylemiştim. Türkiye'de aktif olarak kullanılmadığı için bir işe yaramıyor. Telefonu bul özelliği var. Telefonla bağlı olduğu zaman e, telefonu kaybettiğinizde buradan bul derseniz telefonunuz titreşim veriyor. Masaj aleti var. E, tabii olmasa da olur masaj aleti. Sadece titreşimden ibaret. E, yoğun bir titreşim veriyor ve masaj yapıyor. Bu kısımdan dört farklı menü stili mevcut. Bunları değiştirebilirsiniz ve ayarlar mevcut. Özellikle bu şekilde biraz önce size göstermiş olduğum menüyü değiştirebiliyorsunuz. Buraya çift tıkladığınız zaman menü farklı menülere geçiyor. Evet, bu şekilde dört farklı tema mevcut. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Kasma, donma gibi bir problem yaşamazsınız. yüz yirmi sekiz megabayt hafızası var. Kasma, donma gibi sıkıntılar yaşayacağınız bir marka model akıllı saat değil bunlar. Görüntü çok canlı. Yani en önemli şey piksel göremiyorsunuz saatte. Bu çok güzel bir özellik. Piyasadaki saatlerin birçoğu ekran kalitesi düşük oluyor. Bu sebepten dolayı hoş bir görüntü olmuyor. Yani bunu Samsung gibi bir markayla, Huawei gibi bir markayla yan yana koysanız ekrandan ne demek istediğimi anlarsınız kaliteli olduğunu. Evet, yukarıdan aşağı çektiğiniz zaman tekrar ışık ayarı ve ana ayarlar kısmını atıyor. Şu alt kısımdan da spor moduna gönderiyor sizi.
Evet. Deri ve silikon bir kayış. Ayrıca bir şarj kablosu ve bir kullanım kitapçığı çıkıyor içerisinden. Evet, iki tane de farklı renk seçeneği. Evet, şimdilik beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.